Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Zooba oynuyoruz. Zooba biliyorsunuz Brawl Stars'ın çok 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 çakmasına benziyor. İlk başta size bir sürü 2, 3 tane karakter tanıtıyor. Ben Mix, Nix, Mix, Nix, bunun ismi bilirlerse yazsınlar. Bedava bir tane gelmiş. Bunu oynayacağız. Oo, karakter varmış. Panda başı aslan. Hangisi? Arkadaşlar hangisi bedava? Bunu bilirseniz yorumları açmayı unutmayın. Like atmayı. Bir dakika, doğru mu saydım şov? Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Of ya. Hı. Neyse. Tamam. Hadi bakalım savaşalım. Yükleniyor diyor. Yükleniyor. Nerede? Tam şuraya gidiyoruz. Herhalde yanlış. Neyse böyle bir şey daha yapalım. Hı, savaş. Oo bak iyi. Bak iyiymiş. Hoppa. Kaçan kaçandır. Allah. <clears throat> Arkadaşlar çok çakma desem yalan olur. Azıcık çakma yani %73'ü çakma. Allah bismillah. Kaç yaşa. Herkes bu sefer bomba atıyor. Ben hep tüfek atanları görüyordum da bunlar çok şeymiş. Allah. Ya bu silah yok. Tüfeği hemen bulmam lazım. Alamaz. Av alan yaklaşıyor. Brawl Stars'ın tıpkısının aynısı değil ama yani aynısı gibi. Ama bu sefer harita var. Harita var, harita var.
Arkadaşlar azıcık şeyler topladım. Sonra da geri geldim. Allah. Hadi. Allah. Bak seni bitirdim. Ah. Neyse. Neyse. Helal olsun kardeşimizi diyoruz. Başka bir şey diyemiyoruz. Şimdi de menüye geçelim. Tekrar savaşacağım. Hemen savaşacağım. Hemen, hemen savaşacağım. Çünkü taktik çıksana be. Heh, tamam. Yani bilemedim. Çok güzel yerler var. Ben şuraya gideyim, şuraya. Tam şuraya. Evet. Yok artık. Başlata başlata burada mı başlattın? Ah. Uf. İçeride de bir tane var. Of bak. Bu silah da güçlü. Altın silahlar da var da. Ben onları bulmak şans işi. Bakın burada Colette'deki Star, hani Brawl Stars'ın 3. sezonunda Star Park'a hoş geldiniz diyor. O mağazaya benziyor aslında. Güzel benzetmişler. Of. İşte bu. Biliyordum. Gümüş çağına geçtik. Ya zaten çok sıkıldım ya. Neredeler bunlar? Acaba şurada saklanıyorlar mı? Kurbağa Gölü'nde saklanıyor olabilirler. Oo. Oh. Efsanevi korumadan kaçayım ben en iyisi. Kaç. Arkadaşlar. İmdat. İmdat. Ay. Ya, efsanevi korumalar çok güçlü aslında bu oyunda.
Neyse. Arkadaşlar 20 abonede yüzümü göstereceğim. Ya bir savaşçı çıksa zaten şaşarım. Kurbağa gölünde bir şeyler olmuyor. Şuraya gidelim. Arkadaşlar gidelim. Evet, aynı yerde doğduk da. Kaç. Brown. Dı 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 dı. Kardeşim gel buraya. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Gel buraya. <clears throat> Seni bitirdim. Ama ne olur ya. Aa, çok ayıp ediyorsun. Şimdi ben sana bir şey yapacak bir kişiye benziyor muyum? Ha? Benziyor muyum yani? Of ya. Videomuzun sonuna gelmişizdir. İyi günler. Like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de kuzenlerimi de tanıtmak istiyorum. Onlara da abone olun. Dila İpekoğlu, Duru İpekoğlu ve Kadir İpekoğlu. Ege Seçer diye bir kanal da gelecek yakında. Ona da abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.